Solid Edge ST8'de yeni gelen özelliklerden birisi de Drawing Compare, yani teknik resim karşılaştırma özelliğidir. Bu özellik daha çok birden fazla tasarımcının bir arada aynı projeleri tasarlarken bazı revizyonları birbiri üzerinden etkileşimlerini, parça üzerindeki değişiklikleri aynı anda görebilmeye olanak sağlar. Şu şekilde çalışır mantığı. Örneğin bu katı model dosyası üzerinde bazı değişiklikler yapalım. Örneğin bu parçayı yanına aldım. Buradaki dosyayı alıp biraz daha kısaltıyorum. Bu iki özelliği yaptıktan sonra teknik resim ortamına geri dönüyorum. Kaydettim parçamı. Teknik resmi update ettiğimde bütün parçalar aynı anda değişiyor. Temizledim ve parçayı revizyon olarak kaydediyorum. Parçanın revizyonunu kaydettikten sonra ilgili değişikliği görmem için Compare Drawings komutunu kullanıyorum. File 1 kısmından birinci dosyamı, File 2 kısmından ise ikinci dosyamı çağırıyorum. Renkleri istediğim şekilde değiştirebilirim. Kırmızı ve yeşil. Compare butonuna bastığımda iki çizim arasındaki değişiklikleri gösteriyor. Ve ben bu çizim için istediğim revizyonları rahatlıkla görüyorum.
Örneğin buradaki ölçüler anında değişmiş. Yine benzer şekilde bu bölgeye veya şuradaki bölgeye yaklaştığımda iki resim arasındaki revizyonu rahatlıkla görebiliyorum. İstediğim anda Save butonuna basarak bu dosyanın bir imaj dosyasını alabilirim. Ve bu imaj dosyasını daha sonradan tekrardan Drawing Compare kısmından görüntülemek üzere açabilirim. Ve bu dosyayı açtığımda da eski bilgilere anında ulaşabilirim. ST8'de bu şekilde revizyon kontrollerini teknik resim üzerinden veya katı model dosyasındaki revizyonları teknik resim üzerinden yapabilmek son derece pratik ve hızlıdır.